Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Aa, Ada akşam dansı yapıyor. Arkadaşlar biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Akşam çadırı kuruyoruz. Ada da akşam dansı yapıyor. E Talha nerede, gelmedi mi? Hani Talha da bize çadır kuracaktı.
Evet.
Aa nerede acaba? Nerede acaba? Nerede acaba? Aa Gül var orada.
Evet.
Gül'e bir bakalım. Gül niye orada kendi başına öyle tek duruyor ki? Düşer koltuktan. Acaba niye öyle duruyor? Arkadaşlar <laughs> burada kim var?
Oh no!
Talha gel buraya gel. Gel buraya. Hadi çadır kuruyoruz. Aa babanız çoktan kur, kurdu. Biz Talha'yı ararken arkadaşlar çadırımız çoktan kuruldu ama daha eşyaları yok, kapısını kapatma. Herkes kendi eşyasını getirecek, oyuncaklarını getirecek.
Battaniye sermeyeyim mi? İçeri sermeyeyim battaniye.
İçine battaniye mi seriyorsun? İyi ser hadi. Tamam, içine battaniye seriyor.
Merhabalar.
Merhaba Talha'cığım, gel bakalım.
Solucan çıktı.
Akşam çadırı, dikkat et babası ezeceksin. Akşam çadırı, akşam eğlencesi. Herkes istediği oyuncağını, özel eşyasını, suluğunu falan alsın yani.
Kesinlikle.
Ondan sonra bakın, ondan sonra bakın izin vermem.
Kamp çadırı.
Hadi kamp kuruyoruz. Aa, Ada koltuğunu aldı. Kızım koskoca koltuk sığmaz o çadırın içerisine. Ay ben şey, aa bak Ada Talha da sandalyesini alıyor.
Ee, almayacağım ben.
E sığdırabilecek misiniz?
Almayacağım ben.
Sen ne yaptın?
Sığdıramıyoruz mu?
Babanız da kedi oldu. Kedi adam oldu.
Ya ada, ada kafama taktı ya.
Ben
Ada mı taktı?
Evet.
Anne zaman bu önemlidir.
Ada tabletini alıyor. Talha boyun yastığını alıyor. Bak bu çok iyi bir fikir. Boynun dinlenir en azından.
Ben de kumandamı alayım o zaman. Ben de kumandamı alayım.
Ta Hayır sen girmiyorsun çadıra, sığamazsınız.
Girmiyor muyum?
Ya girmiyorsun zaten iki
İyi tamam.
Peçete.
kişilik. Zaten ikisi zor sığacak.
Kremler.
Peçete aldı, el kremi aldı. Oo bakımlı çocuk Talha. Suluk alın, suluk, susacak, susayacaksınız.
Islak mendil. Telefon.
Ada gel mutfaktan suluğunu alalım.
Ben
Gel gel gel. Mutfaktan suluğunu alalım. Evet. Bak ben hazırlamıştım orada içersin diye. Talha'ya da suluğunu al gel dedim ama arkadaşlar Talha almadı. Ada. Ada sen suluğunu alıyorsun ya. Talha susayacak. Suluğunu almadı çünkü. Sen de ona vermezsen kışkırtma videosu olur. Hadi bakalım. Evet, Ada suyunu paylaşmazsa bu bir kışkırtma videosu olur arkadaşlar. Ne yapacaksın? Ne alıyorsun? Aa, ama senin suluğun yok. Yukarıda odanda kaldı.
e ben patlamış mısır alacağım. Patlamış.
Patlamış mısır mı? Ama o patlamamış ki. Gel gel. Gel canı sıkılmasın diye oyuncak al sen de gel. Hadi. Şimdi herkes oyuncaklarını da seçsin. Ya bütün el kremlerini oraya doldurmuşlar. Bakımlı benim çocuklarım ya.
Bu benim.
Hadi.
Atla hadi kat şey Allah.
Oyuncağınızı seçin. Sayıyorum son üç, iki, bir.
Bir, sıfır.
Hoppa.
Ada İpek'i aldı Talha. <laughs> Talha oyuncaksız kaldı. Aa, kavga çıktı.
Talha kendini aldı.
Talha kendini getirdi. Oh, no. Talha en rahat şeyi aldı. Ya kavga etmeyin. Bak kavga ederseniz kargocu falan gelir sonra. Aa, arkadaşlar Ada son bir hamleyle koltuğuna geçti. Talha'ya vermedi. Talha boyun yastığını al o zaman sen de. Ya bak şimdi aa, kapı çalıyor.
Kapı çalıyor.
Kapı çaldı. Kim ki o akşam akşam?
Ne oldu? Bekle. Aa, kargocuyu mu bekliyorduk biz?
Hayır ya, ne kargocusu akşam akşam? Bakalım ya. Kim o dedin mi, baktın mı? Kim o?
Hey!
Aa, kargocu.
Kargocu gelmişti resmen ya.
Çadırı hemen bana geri verin.
Bu havuzumuzu alan kargocu değil mi ya?
Ben pis palyaçonun arkadaşıyım.
Top havuzunu götüren, top havuzunu götüren kargocu. İçeri giriyor. Kamber bu ne cüret ya? İçeri girdi. Ee, ne yapıyor şimdi? Oh no! Aa, çocukların çadırını aldı. Ya Kamber tutsana kargocuyu. Bırak bakalım. O bizim çocukların çadırı. Aa, eve götürüyor, kaçırıyor. Ada, Ada yabancı birisi, durun.
Koş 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 koş.
Hayır ya, sen koşsana peşlerinden. Adam yabancı. Çocuklar koş koş diyor. Hemen güvenliği arıyorum arkadaşlar. Hemen güvenliği arıyorum. Evet. Neyse güvenlik gelene kadar.
Anne kapıyı kilitledi.
Neredesiniz? Kapıyı mı kilitledin?
Evet. Evet.
Güvenliği aradım. Polis geliyor. Güvenlik geliyor. Beyefendi çıkar mısınız evimizden? Banyoya mı girmiş? Aa, orada mı?
Kapıyı kilitledi.
Beyefendi çıkar mısınız evimizden?
Burada. Burada.
Aa, kapının arkasında kargocu.
Bırakın!
Aha.
Aa, bırakın diyor. Bu ne cesaret? Aa, aa gidiyor.
Koşun.
Koşun. Kamber tut.
Yetişin.
Kapıda yakalayalım.
Şey pardon, yanlış. Yavaş, hadi yavaş.
Resmen gidiyor. Çocuklar yakalayın.
Kapı gitti.
Kapıyı kilitledim, kaçamaz. Kaçamaz, güvenlik de geliyor.
Bırakın!
Palyaçonun arkadaşıyım diyor.
Hadi bay bay.
Dur yavaş, git evimizden.
Aa!
Hadi çadırımıza alalım.
Kilitleyin kapıyı, kilitleyin. Kapıyı kilitleyin.
Daha açamam.
Aa, kapıyı zorluyor. Aa, zile basıyor. Ne yapacağız biz bu kargocuyla ya? Neyse ki kargocuyu evimizden gönderdik. Güvenlikte aldı gitti. Oh ya, hadi bakalım.
Şu çadıra.
Kargocu gittiğine göre. Yavaş. Aa, ama doğruya çadırımız. Çadırımızı saklamıştı. Asla bulamazsınız demişti çadırımızı. Kamber ne yapacağız? Çadır yok meydanda.
Yukarı bırakmıştık sanki.
Ya akşam çadırın...
Koşun alın gelin çocuklar.
Akşam kampımızı mahvetti ya.
Koşun alın gelin çocuklar.
Çocuklar durun, bulamazsınız. Kim bilir nereye sakladı. Ne oldu?
Yatağın altında. Yatağın altında evet.
Yatağın altına. Çadır mı?
Evet.
Bak ya hain. Nereye saklamış çadırımızı? Getirin çocuklar. Getirin.
Getirdik.
Koskoca yirmi yaşında adamın yaptığına bakar mısınız ya? Aldı geldi çadırımızı sakladı.
Evet.
Evet, yaşından başından da utanmıyor ya. Hadi bakalım. Dikkat et. Dikkat et, adaya çarpacak.
Evet, Geldi.
Bir ses var.
<laughs>
Bir ses. Aa! Dur çıkma Ada.
Çadırı bulamazsınız.
Bulduk bile.
Hiçbir zaman.
Sen, sen yine mi geldin?
Top atarım size.
Ay top atıyor bize. <laughs> Ya git şuradan.
Gel.
Çadır benim, bana verin.
Anne kovalıyoruz.
Tar- Evet arkadaşlar sonunda çadırı bulduk.
Çadırı bulduk. Yavaş.
Kargocu da geri geldiği gibi gitti. Çünkü gerçekten güvenliği çağırdık. Hadi bakalım. Çadırımızı yeniden kuruyoruz. Eyvah eyvah. Zaten hiçbir şey dağılmadı. Sadece çadırı aldı değil mi o?
Evet.
Eşyalar dağılmamıştı arkadaşlar. O yüzden şimdi biz de çadırımızı geri açacağız hemen.
Anne.
Hadi açın bakalım. Hadi bakalım. Talha babana yardım et. Nasıldı bu çadır ya? Ya ne güzel çocuklar eşyalarını getirmişti arkadaşlar ya.
Aa dur bir şey
Ne unuttuk?
Lamba.
Lamba mı?
Evet.
Aa,
Siz buralarda pis kargacı gördünüz mü birkaç dakika önce?
evet, bir pis kargocu geldi.
Ben onunla konuştum, şimdi dışarıya attım onu.
Sen mi yaptın? Bize güvenlik geldi.
Evet, o benim arkadaşım, sizi trollemeye gelmiş.
Aferin çak sana, bir daha arkadaşına söyle, yirmi yaşına gelmiş koskocaman, bizimle uğraşmasın ya.
Aynen öyle.
Hadi bakalım.
Lamba çok önemli.
Lamba aldı. Aa, aa, Talha da çadırı süslemek için arkadaşlar lamba aldı. Kamp lambası.
Bakalım mı şöyle?
Evet öyle de asılabilir. Aa gerçekten. Bu hediye de ne kadar çok işe yaradı, gördünüz mü?
Daha büyüğü de var.
Hayır daha büyüğü olmaz, sadece bu olur. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Aa Ada akşam dansı yapıyor. Arkadaşlar biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Akşam çadırı kuruyoruz. Ada da akşam dansı yapıyor. E Talha nerede, gelmedi mi? Hani Talha da bize çadır kuracaktı.
Evet.
Aa nerede acaba? Nerede acaba? Nerede acaba? Aa Gül var orada.
Evet.
Gül'e bir bakalım. Gül niye orada kendi başına öyle tek duruyor ki? Düşer koltuktan. Acaba niye öyle duruyor? Arkadaşlar <laughs> oh, burada kim var? Talha gel buraya, gel. Gel buraya. Hadi çadır kuruyoruz. Aa babanız çoktan kur, kurdu. Biz Talha'yı ararken arkadaşlar çadırımız çoktan kuruldu ama daha eşyaları yok, kapısını kapatma. Herkes kendi eşyasını getirecek, oyuncaklarını getirecek.
Battaniye sermeyeyim mi? İçeri sermeyeyim battaniye.
İçine battaniye mi seriyorsun? İyi ser hadi. Tamam, içine battaniye seriyor.
Merhabalar.
Merhaba Talha'cığım, gel bakalım.
Solucan çıktı.
Akşam çadırı, dikkat et babası ezeceksin. Akşam çadırı, akşam eğlencesi. Herkes istediği oyuncağını, özel eşyasını, suluğunu falan alsın yani.
Kesinlikle.
Ondan sonra bakın, ondan sonra bakın izin vermem.
Kamp çadırı.
Hadi kamp kuruyoruz. Aa, Ada koltuğunu aldı. Kızım koskoca koltuk sığmaz o çadırın içerisine. Ay ben şey, aa bak Ada Talha da sandalyesini alıyor.
Ee, almayacağım ben.
E sığdırabilecek misiniz?
Almayacağım ben.
Sen ne yaptın?
Sığdıramıyoruz mu?
Babanız da kedi oldu. Kedi adam oldu.
Ya ada, ada kafama taktı ya.
Ben
Ada mı taktı?
Evet.
Arkadaşlar bu Nerede?
Ada tabletini alıyor. Talha boyun yastığını alıyor. Bak bu çok iyi bir fikir. Boynun dinlenir en azından.
Ben de kumandamı alayım o zaman. Ben de kumandamı alayım.
Ta Hayır sen girmiyorsun çadıra, sığamazsınız.
Girmiyor muyum?
Ya girmiyorsun zaten iki
İyi tamam.
Peçete.
kişilik. Zaten ikisi zor sığacak.
Kremler.
Peçete aldı, el kremi aldı. Oo bakımlı çocuk Talha. Suluk alın, suluk susacak, susayacaksınız.
Islak mendil. Telefon.
Ada gel mutfaktan suluğunu alalım.
Ben.
Gel gel gel. Mutfaktan suluğunu alalım. Evet. Bak ben hazırlamıştım orada içersin diye. Talha'ya da suluğunu al gel dedim ama arkadaşlar Talha almadı. Ada. Ada sen suluğunu alıyorsun ya. Talha susayacak. Suluğunu almadı çünkü. Sen de ona vermezsen kışkırtma videosu olur. Hadi bakalım. Evet, Ada suyunu paylaşmazsa bu bir kışkırtma videosu olur arkadaşlar. Ne yapacaksın? Ne alıyorsun? Aa, ama senin suluğun yok. Yukarıda odanda kaldı.
E ben patlamış mısır alacağım patlamış.
Patlamış mısır mı? Ama o patlamamış ki. Gel gel. Gel canın sıkılmasın diye oyuncak al sen de gel. Hadi. Şimdi herkes oyuncaklarını da seçsin. Ya bütün el kremlerini oraya doldurmuşlar. Bakımlı benim çocuklarım ya.
Bu benim.
Hadi.
Atla hadi kat şey Allah.
Oyuncağınızı seçin. Sayıyorum son üç, iki, bir, bir, sıfır.
Atla.
Ada